Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Zikir, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurmuş. مَا مِنْ قَوْمٍ اجْتَمَعُوا يَذْكُرُونَ اللّٰهَ لَا يُرِيدُونَ بِذَٰلِكَ اِلَّا وَجْهَهُ. Herhangi bir topluluk Allah Teala'yı zikretmek üzere toplandığında ve bunu sadece Allah rızası için yaptığında illa nadahum munadin mines semai, bir münadi melek onlara gökten şöyle seslenir. En kumu mağfurun lekum kad buddilet seyyiatukum hasenatin. Haydi kalkın, bağışlanmış olarak kalkın, bağışlandınız ve sizin seyyiyeleriniz, küçük günahlarınız hasenata çevrildi. Hasenata tebdil edildi. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz gene buyurmuş. İnne subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Bu saydığımız zikirler, subhanallah velhamdülillah, la ilahe illallah vallahu ekber. Bu zikirler tuneffidul hataya kema tuneffidu şecerete varakaha. Ee, ağacın sonbaharda gazellerini, yapraklarını dökmesi gibi insanın bütün günahlarını döküverir, silkeleyiverir buyurmuş Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz.